O tatlı çocuğun annesi benim. Sen de babasısın, sen de babası, sen de babası, sen de babası, sen de babası.
Erçel. Erçel.
Ya.
Oğlum tam senlikmiş tabii ya.
Güzeldi, tebrik ederim. Emekçiyi kandırmak ne demek? Çalışan bir insanın duygularıyla oynamak ne demek siz iyi bilirsiniz.
O kadar haklısın ki insan, bak insanoğlu küçük dilini yutar.
Evet. Vicdansız.
Vicdansız insanlar.
Evet, vicdansız.
İyi günler Magazin Express izleyicileri. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, bu seferki videomun konusu Sen Çal Kapımı dizisinin ikinci e, bölümü yayınlandı biliyorsunuz. Sezon, e, ikinci sezonun ikinci bölümü. Onunla ilgili olacak. Ee, ilginç gelişmeler e, oldu dizide. Yani e, Eda Serkan'a en sonunda e, o Maya'nın yani Kiraz'ın e, kendi kızı olduğunu ve e, aynı zamanda da e, Serkan'ın e, babası olduğunu, onun babası olduğunu açıkladı. Şok, şok, şok. Dizinin e, sonunda doğru. Peki e, ne oldu dizide reytingler? Onu da göstereceğim size e, bu videoda. Öncelikli olarak şu diyalog e, dizinin e, bölümünün bitiş bitişinde e, bakın
O tatlı çocuğun
o tatlı çocuk diyor.
annesi benim. Sen de babasısın, sen de babasısın, sen de babasısın.
İşte böyle açılmış oldu. Şimdi burada tabii e, bunun, şunu kapatayım ben. Tabii ki bu da, bu da, bu da var. Yani işte Anıl karakteri e, TikTok'tan canlı yayın yaptı e, kısa bir süreliğine. E, orada işte TikTok'u anlatıyor ve yine aynı zamanda yine Hande Erçel ve <laughs> Kerem Bürsin e, yine tabii ki birlikteler. Aynı karavandalar. E, sahnelerini bekliyorlar.
İşte e, dizide e, gelişmeler e, şimdi asıl başlayacak. Sen babasısın dedi, ben annesiyim dedi. E, o bizim kızımız dedi. E, o ufak cadalos kız <laughs> senin kızın dedi. Yani e, Kerem Bürsin işte yüzündeki ifade şaşkınlık falan e, o şekilde e, pik yaptı e, dizi ikinci bölüm sonuna doğru. Peki e, tabii ki dizi bu şekilde e, daha da ilerleyecek. Bu arada dediğim gibi işte Anıl e, canlı yayın yaptı TikTok'tan. E, ve TikTok'ta işte e, nasıl yapıldığını falan o da çözememiş ama e, on, ve şunu öğrendik. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in e, TikTok'ta olmadıklarını da öğrenmiş olduk yani bu arada izleyenler. Kerem Bürsin e, çok meraklı anladığım kadarıyla onlar büyük ihtimalle TikTok'a girecekler, üye olacaklardır. Burada işte e, yine bir <laughs> çekim esnası Boğaz'da balık tutuyor Kerem Bürsin. Hande Erçel yani e, Serkan Bolat ve işte e, Eda da yardım ediyor. Çekiyorlar sözüm ona ve kocaman bir balık <laughs> tutuyor Boğaz'da. Vallahi nasıl balık. Bu da güzel. Ee, Kerem Bürsin Hande Erçel'i böyle çekiyor ve o da böyle aa, yapıyor işte. İşte bu kucağa alma sahneleri var gördüğünüz gibi. İşte e, şeyde e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le ilgili e, sevenleri e, her, her yerden bir şey paylaşıyor. Kendileri de paylaşıyorlar. İşte burada mesela dizi başlamadan önce Maya ve işte Engin karakterinin oğlu Maya da işte Kiraz e, paylaşımda bulunuyorlar dizi başlayacak diye. E, Kerem Bürsin çocuklarla çok iyi anlaşıyor izleyenler. Yani e, bak on, onlara hiç böyle hani üflemeden, üflemeden, sıkılmadan onlarla e, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bak diyor kamera diyor böyle bu kadar ağır diyor, görüyor musun diyor. Bu e, arkadaş diyor bu kamerayı böyle diyor saatlerce omuzuna taşıyor diyor falan diyor. Onlara böyle bu şekilde e, örnek oluyor. E, bu çok güzel. Sesini açıyorum. Hastane sahnesi. Set çalışanına şaka yapıyorlar. Morg. Bir bakıyor. <laughs>
Güzel, tebrik ederim. Emekçiyi kandırmak ne demek? Çalışan bir insanın duygularıyla oynamak ne demek? Siz iyi bilirsiniz.
Kardeşim o kadar haklısın ki insan, bak insanoğlu küçük dilini yutar. Vicdansız insan.
Ama gerçekten küçüklüğünü yuttu orada. Böyle kimono hediye etmiş.
Yani, yani ne giyse de yakışıyor. Yani yapacak bir şey yok. İşte bakın reytingler. Ee, totalde altıncı, A B D yedinci, A B C birde de yedinci olmuş. iki doksan üç. Ee, tabii ki çok iyi değil. Yani reytingler e, ne yazık ki çok iyi değil ama bunun sebepleri var. E, zaten o, o gün e, işte yapılan bir final var. E, yani e, işte Osmanlı İmparatorluğu, son Osmanlı diye. Onun e, finali var, şeyi var. E, yani e, bundan sonra daha toparlayacaktır diye düşünüyorum. Yani tabii bir de yaz yazlık dizi ama e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani yedinci yine kötü, tabii ki kötü değil ama reyting olarak biraz düşük ama izlenme e, sosyal medya, e, internet üzerinden çok daha yoğun bir şekilde gidiyor. İzleyenler, e, Sen Çal Kapımı dizisinin e, seyredilebilmesinin nedeni tabii ki en büyük nedeni Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in aşkın, yani Hanker'in e, olmasından kaynaklanıyor. Onlarınla ilgili artık çok fazla sosyal medyada tabii ki paylaşımlar görüyoruz bu yüzden de. Çünkü dizinin de e, bir sürü insan çalışıyor, işte gördünüz. E, set çalışanlarının ne kadar insan çalışıyor, o emek harcıyor. E, onların işi, yani onların ekmeği, e, onlar oradan para kazanıyorlar. Dolayısıyla dizinin de bir şekilde e, yürümesi gerekiyor. E, ve bu, bu e, tamamen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in e, paylaşımları, onun birliktelikleriyle de e, büyük bir ölçüde alakalı izleyenler. Dünya çapında onu, onların aşkını görmek istiyorlar. Ödül aldıkları zaman, dokun, bir, bir yere gittikleri zaman, yemek yedikleri zaman devamlı e, gündem oluyorlar. Ve e, dizi yine e, ön plana çıkmış oluyor. E, dizi bitecek mi diye e, daha sonra soruyorlar. on üç bölüm anlaşması var. E, dizinin gelişmelerine bak bakacak olursak, şimdi çocuğu olduğunda e, daha e, ikinci bölümde e, açıkladılar. Yani hemen erkenden e, hani o çocuğun babası olduğunu, işte annesi e, Hande Erçel olduğunu, hemen işte o gelişmeler e, ile hemen devam anında oldu. Dolayısıyla e, ben bu dizinin e, e, on üç bölüm, işte anlaşmaları on iki bölüm, on üç bölüm anlaşmanın sonunda e, bitebileceğini düşünüyorum. Çünkü neden? E, dizinin e, geliş seb- sebep sonuç ve gelişme ve bitiş olayına, son, son olayına doğru gidiyoruz. Yani çocuk da oldu artık. E, çocuk e, çocuğunun babası olduğunu da e, öğrendi.
O küllenen işte yıllarca yıllar içinde külle, küllenmiş gibi olan aşkları yine küllerinden e, Kiraz sayesinde, çocuk sayesinde tekrardan doğmaya başladı dizide. Dolayısıyla da e, bu şekilde bir e, süreç işliyor dizide. Sen Çal Kapımı dizisinin e, finale gittiğini ben düşünüyorum. Ama tabii ki inşallah öyle değildir ama e, yani senaryonun gidişatı bunu gösteriyor. Tabii ki izleyenler bir her şeyin bir e, e, maalesef sonu var. Yani diziler bir şekilde e, bitecek yani. Dolayısıyla e, hele ki böyle aşk dizilerinin bir e, işlenebilirliği gidildiği var. Üstelik biliyorsunuz, görüyorsunuz işte e, reytinglerde de hani televizyon reytinglerinde de hani çok böyle süper bir başarı elde edemiyor ne yazık ki. Bunun sebebi daha önce söylemiştim. E, televizyonda e, yapılan ölçümlerin belli evlerde olması, işte e, rakiplerin çok farklı rakiplerin olması, Survivor gibi işte başka rakipler var neyse olması. Yani e, sonuçta e, çeşitlilik var. Aynı zamanda bu diziyi büyük bir çoğunluğunun sosyal e, internet ortamından, e, sanal ortamdan izlemek e, iyi tercih etmesi dolayısıyla da e, televizyon reytinglerine yansımıyor. Ama dediğim gibi e, kanal yönetimiyle yapımcı bundan çok iyi para kazandılar. Ama nasıl kazandılar? Yurt dışına pazarlayarak ki hala devam ediyor. En sonunda İsrail'de de e, pir, e, yayınlanacak. Onunla da anlaşmışlar. İs, onların e, şeyde tanıtımları da dönmeye başladı İsrail'de bile düşünün. Yani dünyanın her yerinde e, artık e, Sen Çal Kapımı'yı pazarlamış çok büyük bir başarıdır. Hem Fox için hem e, yapımcı firma için. Yerli, yüzde yüz yerli izleyenler, yüzde yüz yerli malı e, dünyada e, pazarlıyoruz. Yani dizimiz bizim yüzde yüz yerli senaryosuyla, oyuncularıyla, yani e, yapım ekibiyle başarı yüzde yüz Türk malı ve çok güzel bir gelir elde ediliyor. Ülkemizde de kazanç var. Hem vergisi var hem de yapımcıyı hem şey daha farklı projeler üretebilmeleri için. Evet ve yorgunmuşlar burada belli yani. Hem Kerem Bürsin hem Hande Erçel artık böyle yorgunluktan, uykusuzluktan canlar çıkmış. İzleyenler çok zor. Bir iki saatlik bir diziyi beş günde yetiştirmeye çalışıyorlar. Siz de işte gör, bir ufak bazı işte gösterdim ben size çekim nasıl yapılıyor. Yok işte uzak plan, yok e, yakın plan e, çekim, aynı sahneyi tekrar tekrar bazen olmadı dört defa beş defa çekmek zorunda kalabiliyorlar. E, çok yorucu bir süreç. Üstelik sıcakta çalışıyorlar, işte soğukta çalışıyorlar. Yani E, gerçekten kolay değil. Yani bir solukta izlediğiniz dizilerde çok zor şartlarda aslında çalışıyorlar. Bakın işte burada kaç kişi var dizide. Burada. Burada sanki bana eğlenceli, tabii ki yani o an belki eğlenceli olabilir ama zor şartlarda çalışıyorlar. Güneşin altında. Hande Erçel böyle işte ne güzel. Kerem Bürsin'in bu şakaları olmasa, esprileri olmasa, bu e, dizideki bu e, güzel işte devamlı böyle e, muziplikleri olmasa çekilir mi ya? Kendisi dedi zaten. Hande Erçel e, inanın bana <laughs> iki günde sıkılırdı. Disiplin bir yere kadar. Düşünsenize yani Kerem Bürsin de öyle olduğunu sette. Yaklaşmasa, etmese, uzak dursa, cool takılsa, hiç böyle, zaten bu aşk da olmazdı da, böyle gelse gitse, hiç espri de yapmasa falan filan. Öyle, bu dizi çoktan bitmişti, ben size söyleyeyim o zaman. Çoktan bitmişti yani. Kerem Bürsin'in yerine başkası böyle hani cool takılacak. Hiç o işte sahnede çekim esnasında Hande Erçel'le bir araya gelecek. Düşünsenize öyle bir şey olduğunu. Hiç espri yok, bir şey yok. Yapmayacak. Muziplik yapmayacak seti çok fazla. Ondan sonra da çekip gidecek sahnesi bittikten sonra. E o, bu dizi şu an çoktan bitmişti. Ben size söyleyeyim. Ama öyle olmadı. Kerem Bürsin'in o e, neşeli tavırları, muzipliği, e, şakaya vurması, çok bu işi eğlenceye vurması ve en önemlisi Hande Erçel'e yanaşması e, bu şekilde dizinin e, devamlılığını sağladı. Bu çok komikti ama. <laughs> Çok kötü bir şaka ama gerçekten, ama yapacak bir şey yok. Yani arada böyle lazım. Evet izleyenler, e, bizi izlemeye devam edin. E, karşınızda daha pek çok videoyla e, olacağız inşallah. İyi günler diliyorum.